Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Kimyasal kanunlar ve hesaplamalar kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Ee, üçüncü testimizdeyiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Soru bir. Demiş ki sıfır nokta iki mol C iki H beş O H yani etil alkol ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Gençler birinci bilgi sıfır nokta dört mol karbon içerir. Ne yapıyorduk? sıfır nokta iki çarpı iki. Şimdi bu sıfır nokta iki mol dediği bileşiğin molüydü değil mi arkadaşlar? sıfır nokta iki ile ikiyi çarptığımızda sıfır nokta dört mol karbon içerir. Doğru. bir nokta iki gram hidrojen atomu içerir. sıfır nokta iki kaç tane hidrojen var? beş, bir daha altı. sıfır nokta iki çarpı altıdan bir nokta iki mol hidrojen vardır. bir mol hidrojen bir gram geldiğine göre bir nokta iki mol de ne kadar yapar? bir nokta iki gram doğru. bir nokta sekiz çarpı N A tane atom bulunur. Toplam atom sayısını hemen buluyorum. iki, beş daha yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz. Doğru mu arkadaşlar? Ama bu ne demek? bir mol olursa dokuz mol atom içeriyor. E sıfır nokta iki molünden x dersem x eşittir ne yapar? bir nokta sekiz mol yapar. Ama burada tane dediğine göre bir mol n tane olduğuna göre, N A tane olduğuna göre sıfır nokta bir nokta sekiz molde bir nokta sekiz çarpı N A doğrudur. Sonra normal şartlar altında dört nokta kırk sekiz litre hacim kaplar. Eğer bu vatandaş gaz olsaydı doğruydu arkadaşlar. Ama bu vatandaş normal koşullarda sıvı olduğu için bu ifade yanlış. üç nokta iki gram oksijen elementi içerir. Oksijen elementi, e, sıfır nokta iki mol oksijen yapar. bir mol kaç gram verilmiş bakın burada on altı gram. bir mol on altı gramsa sıfır nokta iki moline x dersek x eşittir buradan üç nokta iki gram yapar. Bu ifade doğrudur. Yanlış olan Denizli'dir. Geçtim ikinci sorumuza. Bir tane X üçün kütlesi iki M A K B, bir tane Y ikinin kütlesi M A K B olduğuna göre altı mol X iki Y üç bileşiğinin kütlesi kaç gramdır? Sevgili gençler bunu şöyle yapsak olur mu? Şimdi bir tanesi iki M gram A K B ise bunun bir molü bir mol X üç, e, ne yapar arkadaşlar? iki M gram yapmaz mı? Değil mi? Tane ise neydi kütle? A K B, mol ise gramdı. Aynı şekilde bir mol Y de ne yapacaktır arkadaşlar? bir mol Y iki de ne kadar yapacaktır? M gram yapacaktır. Şimdi bana neyi soruyor? altı mol X iki Y üç. Peki altı mol X iki Y üçte söyler misiniz? Ee, altı çarpı ikiden kaç mol? on iki mol ne var arkadaşlar? on iki mol X var. Aynı şekilde altı çarpı üçten on sekiz molde ne var arkadaşlar? on sekiz molde Y var. Tamam. Şimdi bunların kütlesi toplamını soruyor bana. E peki yukarıda bir mol X üç üç mol üç mol X yapmaz mı? bir çarpı üçten üç mol X. üç mol X iki M gramsa üç mol X iki M gramsa on iki mol X A gram derim. Buradan A dediğim değer kaç katı arkadaşlar? dört katı dört katı. Buradan A dediğim değer sekiz M gram gelir. Tamam. Aynı şeyi Y için yapıyorum şimdi. bir çarpı ikiden iki mol iki mol Y M gramsa iki mol Y yazıyorum. M gramsa bende ne kadar var? on sekiz mol var. Kaç katı? dokuz katı. dokuz M gram da buradan gelir. Toplam kaç etti arkadaşlar? on yedi M gram. Bakın bize gram cinsinden sorduğu için on yedi M gram diyecek. A K B cinsinden sorsaydı on yedi çarpı M çarpı N A gram diyecektik. Bundan dolayı cevabımız Edirne'dir. Soru üç. Eşit sayıda atom içeren X iki ve X üç gazlarının niceliklerinden hangileri farklıdır? Eşit sayıda atom içerdiğine göre bak iki, üç atomlu değil mi? O zaman ben bundan üç mol alsam üç çarpı iki altı mol atom yapar. Bundan ne kadar almam lazım? iki mol almam lazım. iki çarpı üç altı mol yapar. Molekül sayıları. Bu bir moleküldür. Bu molekülden üç mol var. Bu molekülden iki mol var. Dolayısıyla molekül sayıları farklı. Normal koşullardaki hacimleri gazlar gaz olduğu için tamam. Ama üç mol ne kadar yapar? altmış yedi nokta iki litre yapar. bir molü yirmi iki nokta dört litre olduğuna göre. iki molü ise kırk dört nokta sekiz litre yapar. Mol sayıları farklı olduğu için, gazların mol sayıları farklı olduğu için hacimler de farklıdır. Aynı koşullardaki öz kütlelerine gelince bakın şöyle yapalım bunu da. Değer verelim. Yani daha doğrusu verdiğimiz değerlere göre bulalım. Ee, şimdi X'in X ikinin M A'sı ne yapsın arkadaşlar? Atıyorum yirmi gram yapsın. Tamam. Yani daha doğrusu X'in kütlesi on olsun. X'in M A'sı on olsun. Şöyle verelim. E peki bu durumda e, yirmi yapar. üç molde ne yapar? altmış gram yapar değil mi? Yani o zaman bunun e, şey yoğunluğu altmış bölü altmış yedi nokta iki. altmış gram bölü hacim. Aynı şeyi bunun için yapıyorum. E, iki mol X üç. Bu da ne yapar arkadaşlar? altmış gram yapar. altmış bölü kırk dört nokta sekiz yapar arkadaşlar. Bakın kütleleri aynı ama şeyleri farklı değil mi arkadaşlar? Neydi o? E, hacimleri farklı. Dolayısıyla öz kütleleri de farklıdır. Bunların hepsi birbirinden farklıdır. Cevabımız Edirne'dir. Soru dört. Normal koşullarda sadece mol sayısı bilinen. Hemen vereyim. Mesela bir mol olsun. bir mol X üç gazı. Tamam. Kesinlikle bulunabilir. Kütlesi. E, M A'sını biliyor muyuz X'in? Hayır. Onun için kütlesini bulamazsın. Ama içerdiği atom sayısı? Evet. İçerdiği atom sayısını bilirsin. Çünkü Avogadro sayısını da vermiş arkadaşlar adam sana. E, toplam altı mol X vardır. altı mol X de altı çarpı N A tane atom içerir. Hacmi e, normal koşul dediğine göre, X üç gaz dediğine göre ve mol sayısını da bildiğine göre hacmini de hesaplayabilirsin. Kesinlikle bulacağın cevap Edirne'dir. Cevap soru beş. Yapısında otuz iki A K B helyumun atom sayısı kadar. Şimdi otuz iki A K B helyum. A K B deyince neydi? Taneydi değil mi? Helyumun M A'sı kaç? dört. Yani bu ne demek? Bir tane helyum ne kadar yapıyor arkadaşlar? dört A K B yapıyor. E peki otuz iki A K B olduğuna göre ne kadar e, tane vardır arkadaşlar? Kaç katı? sekiz katı. sekiz tane helyum içeriyor. sekiz tane helyumdan bahsediyor. Atom sayısı kadar hidrojen içerir. Yani sekiz tane hidrojen içerecek. E o zaman bir tane, bir tane C H dört kaç tane hidrojen içeriyor? dört tane. E sekiz tane içermesi için iki tane C H dörtten bahsediyor aslında bize değil mi? iki tane C H dört var elimizde. Buna göre düşünüyorum şimdi.
iki moldür. Yalan. iki tanedir sadece. Normal koşullarda kırk dört nokta sekiz litre hacim kaplamaz. iki mol olsaydı bu hacmi kaplar. Kütlesi otuz iki çarpı N A K B'dir. Hayır. Bir tanesi on altı A K B olduğuna göre. Nereden biliyorum? M A'lar verilmiş bakın burada. on iki artı dört on altı. Bir tanesi on altı A K B ise iki tanesi otuz iki A K B yapar. Tamam, otuz iki çarpı N A K B değil. Yapısında iki tane karbon bulunur. İşte bu ifade doğru. iki tane karbon C H dörtte iki tane karbon vardır. Cevabımız Denizli'dir. Hassas teraziyle ölçülen kütlesi otuz iki gram değildir. Gram olması için mol olması gerekiyordu. Cevabımız Denizli. Soru altı. Yapısında altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane yani bir mol hidrojen atomu bulunduran C üç H dört gazı ile ilgili. Sevgili gençler, şimdi bunun bir molünü alsam bir mol C üç H dörtte toplam kaç mol hidrojen var? dört mol hidrojen var. Bana neyi soruyor? bir mol hidrojeni içereni soruyor. Buraya x mol diyeyim. X dediğim değer eşittir buradan bir bölü dört yani sıfır nokta yirmi beş mol yapar mı? İstersen sağlamasını yap şimdi. sıfır nokta üç yirmi beş mol C üç H dörtte sıfır nokta yirmi beş çarpı dörtten bir mol hidrojen içerir. O da altı nokta sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane yapar. Peki şimdi bu vatandaşın M A'sını hesaplayacak olursanız üç çarpı on iki otuz altı, dört daha kırk yapar. Yani bir molü kırk gram. bir molü kırk gramsa sıfır nokta yirmi beş mol dörtte biri on gram yapmaz mı? Dolayısıyla birinci ifade doğru. sıfır nokta iki moldür demiş. Hayır, biz e, ne bulduk arkadaşlar? sıfır nokta yirmi beş mol bulduk. Yanlış. Normal koşullarda beş nokta altı litre. Şimdi bir molü yirmi iki nokta dört litre hacim kaplıyorsa sıfır nokta yirmi beş molüne x diyeceksin. Buradan dörtte biri, dörtte birini alırsan x dediğim değer kaç çıkar? beş nokta altı çıkar. Dolayısıyla bu ifade doğru. Yanlış olanı sorduğu için cevabımız Bursa'dır. Soru yedi. iki gram H iki gazı bulunan elastik bir e, elastik balona bir miktar helyum gazı ilave edildiğinde balon hacmi üç katına çıkmaktadır. Maddenin halleri ünitesinden hatırla. Gazların mol sayıları ile hacimleri doğru orantılıydı. iki gram H iki kaç mol yapar arkadaşlar? M A'sı bir, H iki olduğu için iki. iki bölü ikiden kaç mol yapar? bir mol yapar değil mi? bir mol hidrojenden bahsediyoruz. Peki şimdi bir mol hidrojen V kadar olsun. E, hacmi üç katına çıktığına göre son durumda üç V olacak. O zaman mol sayısının da üç mol olması lazım. Yani ilave ettiğim helyum kaç mol oldu arkadaşlar? iki mol. iki mol helyum ilave ettim. Eklenen helyum gazı normal koşullarda kırk dört nokta sekiz litredir. Doğru. Çünkü bir mol yirmi iki nokta dört, iki molü kırk dört nokta sekiz. Toplam kütle beş katına çıkar demiş. Şimdi bir mol H iki vardı içeride. bir mol H iki o da kaç gram yapıyordu? iki gram yapıyordu. Ben ne kadar ilave ettim? iki mol helyum. E, helyumun M A'sı dört. Yani bir mol dört gram. iki mol ne yapar arkadaşlar? sekiz. Topladığımız zaman kaç yaptı? on gram. ikiden ona çıktı. Yani beş katına çıktı. Doğru. Balondaki e, gazın öz kütlesi artar. Hemen yapalım bakın. Başlangıçtaki öz kütle iki gram vardı. Bölü hacme ne dedik? V kadar dedik. Peki son durumda on gram var. Hacim ne oldu? üç V oldu. on bölü üç V ne yapar arkadaşlar?
üçe bölecek olursak üç nokta üç bölü V kadar yapar. iki bölü V'den üç nokta üç bölü V'ye öz kütle ne yaptı? Arttı. Bakın aslında gazlarda söylenir. Bu da gazların konusu da elastik balonda ya da e, şeyde pistonlu kaplarda içeriye gönderdiğiniz gazın eması eğer içerideki gazdan büyükse gaz yoğunluğu artar. Küçükse yoğunluğu azalır. Eşitse gaz yoğunluğu değişmez gençler. Devam. Soru sekiz. Yukarıdaki maddelerin içerdikleri karbon atom sayıları hangisine doğru karşılaştırılmıştır diye sormuş. on bir gram karbondioksit. Karbondioksitin emasını hesaplayacak olursanız on iki artı otuz ikiden eşittir kırk dört yapar. Peki mol sayısına gel. N eşittir on bir bölü on bir gram demiş bölü kırk dörtten. O da eşittir bir bölü dört yani sıfır nokta yirmi beş mol C O iki. Orada da sıfır nokta yirmi beş mol ne vardır arkadaşlar? Karbon vardır. Geçtim ikincisine. beş nokta altı litre. E peki yirmi iki nokta dört litre bir mol değil miydi? beş nokta altı litreye x dersem x dediğim değer buradan kaç çıkar? dörtte biri sıfır nokta yirmi beş. sıfır nokta yirmi beş mol ne var elimizde şu anda? C H dört var. E, o da eşittir kaç mol yapar? sıfır nokta yirmi beş mol yapar. Burada sıfır nokta yirmi beş mol karbon çıktı. bir mol hidrojen atomu içeren C üç H dört. Bakın hemen yan tarafta şurada bak bir mol C üç H dört, bir mol hidrojen içeren C üç H dördün kaç mol olduğunu bulmuştuk? sıfır nokta yirmi beş. Yani üçüncüsü de sıfır nokta yirmi beş mol. sıfır nokta yirmi beş mol C üç H dörtte ispatla istersen sıfır nokta yirmi beş çarpı dörtten bir mol hidrojen içerir. Ama kaç mol karbon içerir buradan? sıfır nokta yetmiş beş mol karbon içerir. Bana karbonları sırala diyor. En büyük üç, bir ile iki birbirine eşit. Soru dokuz. Normal koşullarda on bir nokta iki litre C üç H dört ile yapıs ile yapısında sıfır nokta yetmiş beş N tane oksijen atomu bulunan Y O iki gazlarının yirmişer gramdır. Ha, tamam. Şimdi önce şunun mol sayısını bulalım. on bir nokta iki litre. yirmi iki nokta dört litre kaç mol yapar? bir. on bir nokta iki litre yarısı sıfır nokta beş mol. sıfır nokta beş molü kaç gram geliyormuş arkadaşlar? yirmi gram. Peki sıfır nokta beş molü yirmi gramsa bir molü ne yapar? kırk gram yapar. Yani X üç H dördün mol kütlesi kırk. E peki bunu şöyle yapmayacak mıyız? üç tane X ya da üç mol X ile dört gram dört mol hidrojen. O da kaç gram yapar? dört gram yapar. Bunların toplamı kırk ise X dediğim değer kaç geldi? on iki. Şimdi geçtim diğerine. sıfır nokta yetmiş beş N tane. Peki N tane demek mol demek değil miydi? Yani sıfır nokta yetmiş beş mol oksijen atomu içeren diyor. E peki o zaman sıfır nokta yetmiş beş mol oksijen içermesi için buranın sıfır nokta yirmi beş mol olması gerekmez mi? Çünkü sıfır nokta yirmi beş çarpı üçten sıfır nokta yetmiş beş mol oksijen atomu içerir. Ve sıfır nokta yirmi beş molde kaç grammış? yirmi. sıfır nokta yirmi beş molü, sıfır nokta yirmi beş molü yirmi gram ise bir molüne x dersen x dediğimiz değer buradan kaç çıkar? dört katı seksen. Aa, şimdi de Y O üçün emasını kaç olarak bulduk? seksen. E peki burada da Y artı üç çarpı on altı yani kırk sekiz eşittir seksenden. Y dediğimiz değer kaç geldi arkadaşlar? otuz iki geldi.
Ee, X dediğimizde on iki, Y'yi otuz iki bulduk. Cevabımız Ceyhan'dır diyoruz. Ve üçüncü testimin sonuna geliyoruz. dörtte görüşmek üzere. Hoşçakalın.